Merhaba arkadaşlar. Başarı Yayınları'nın AYT 5 biyoloji sorularıyla karşı karşıyayız. 28. soruyla başlıyoruz. 28. sorumuz bir bitki fizyolojisi sorusu. Aşağıda özdeş 3 bitki verilmiş ve farklı ortamlarda gelişimi gözlemlenmiş. Şimdi birinci bitkimize baktığımız zaman ışık alma süresi 12 saatten fazla. Yani gündüz uzun, gece kısa ve o şekilde çiçek açmış. İkinciye geçtiğim zaman gece uzun, gündüz kısa. Demek ki bu uzun gün bitkisi. Yani ışık alma süresi fazla olduğunda çiçek açıyor. Ki buna fotoperyodizm deniliyordu. Peki o zaman bu özdeş 3 bitkimiz uzun gün bitkisi olduğunu keşfettim. Buna göre bu bitkiyle ilgili hangilerine varılabilir deniyor. 1. Yazın çiçek açan bir bitki türüdür. Evet, uzun günün olduğu yaz mevsimidir. Dolayısıyla yazın çiçek açıyor. Bir doğru. 2. Kışın ekildiğinde gece vakti ortam bir müddet yapay ışıklandırılırsa çiçek açabilir. 3 nolu deneye bakın. Gece uzun ama gecenin bir kısmı ışıklandırılmış. Dolayısıyla geceyi kısaltmış. Geceyi kısalttığı için de çiçek açtığına göre sanki uzun gündeymiş gibi olmuş. Dolayısıyla 2 nolu öncülü yapabiliriz. 3'e bakıyorum. Çiçeklenmesi için ilk 12 saat sürede ışık mutlaka gereklidir. Oysa ki 3. deneyde ilk 12 saat değil, daha sonra gündüzü uzattığı için 3'ü almayacağım. Yani 1 ve 2 doğru seçeneğimiz Denizli. 29. soru bir nükleik asit sorusu. Aynı nükleotit sayısına sahip iki farklı RNA. Şimdi iki tane RNA'mız olsun. Aynı nükleotit sayısına sahip. İkisinde de 100 nükleotit olsun. Peki hangileri birbirine kesinlikle eşittir diyor. Riboz sayısı. 100 tane riboz, 100 tane riboz. Evet, riboz sayısı eşit. Çünkü her nükleotitte bir riboz şeker vardı. Peki pürinli bazıların pirimidin bazıları oranı demiş. Bu DNA için geçerli bir yorum. 2'ye attım. 3. Fosforik asit sayısı. Biliyorsunuz ki bir nükleotitin içerisinde bir fosfat, bir şeker, bir tane de baz vardı. Dolayısıyla 2 mRNA'da da 100'er fosforik asit var. Bu da ortak. Oluşumları sırasında açığa çıkan su sayısı. 99 mol su çıktı, 99 mol su çıktı. N-1 kadar su çıkıyordu. Dolayısıyla 4 de ortak. Kesinlikle eşit dediğine göre 1, 3 ve 4 diyeceğim. 1, 3 ve 4. Cevabımız Edirne. 30. soru bir nöron yani sinir hücresiyle ilgili bir soru. Özelliklerden hangileri görülür deniyor. Bir nörona baktığın zaman tipik bir nöronda kısa uzantıları dendrit, uzun uzantısına ise akson diyordum. Ve bir hücre gövdesinden oluşmuştu.
Tipik bir nöronun yapısı bu şekildeydi. Peki dendrite sahip olma. Evet, tüm nöron çeşitlerinde dendrit var. Aksona sahip olma. Evet, bütün nöron çeşitlerinde var. Peki miyelin kılıf bulundurma. Biliyorsunuz ki nöronların hepsinde miyelin kılıf dediğimiz yalıtım maddesi bulunmuyordu. Ancak hızlı nöronlarda, somatik sinirlerde miyelin kılıf bulunuyordu. 3'ü almayacağım. 4. Belirli bir eşik değerinde uyarılma. Bütün nöronlar eşik şiddeti veya üstündeki uyartıları alıp impuls oluşturabiliyorlardı. O zaman 1, 2 ve 4 ortak olarak görülür. Cevabımız Deniz. 31. sorumuz yine bir bitki fizyolojisi sorusu. Bitkilerde aşağıdaki yapılardan hangisi sürekli olarak bölünme özelliğine sahip? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bitkilerde iki temel doku vardır. Meristem, bölünür doku, bir de daimi doku. Peki meristem doku dediğimiz uç meristem ve yanal meristem. Yanal meristem ise kambiyumlardan oluşuyordu. O zaman stoma, özümleme parankiması, odun boruları ve soymuk boruları. Bunlar daimi doku elemanları. Bunlar kesinlikle bölünmez. Ama kambiyum dediğimiz, mesela gövde kambiyum bölünerek her yıl odun ve soymuk borularını oluşturuyordu. Cevabımız Adana. 32. soru bir mitokondri oksijenli solunumda meydana gelen olaylardan hangileri mitokondrinin kristalarında? Arkadaşlar biliyorsunuz ki mitokondri çift zarlıydı. İçte kıvrım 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 krista denilen bir zar vardı. Ve o krista zarında bol miktarda ETS elemanları vardı. Oksijen oraya yerleşiyordu. Hidrojen alarak suyu oluşturuyordu. Ve o sırada oksidatif düzeyde fosforilasyonla ATP üretimine neden oluyordu. En çok ATP üretimi kristada meydana geliyordu. Peki mitokondri kristalarında gerçekleşir diye sormuş. ATP sentaz enzimin aktive olması. Tabii ki burada oksidatif düzeyde fosforilasyonla ATP üretildiğine göre burada enzim iş görecek. ETS elemanlarından elektronlar akacak. O sırada elektronların enerjisiyle ATP üretilecek. Peki FAD'ın indirgenmesi. Hatırlarsanız matrix denilen sıvı kısmında Krebs çemberi dediğimiz çember meydana geliyordu. Ve FAD orada görev alıp hidrojeni alıyordu. FAD'ın yükseltgenmesi deseydi alacaktım. Ama indirgenmesi matrixte olur. Kristada olmaz. Karbondioksit oluşumu. Biliyorsunuz ki ara basamak ve Krebs çemberinde karbondioksit çıkıyordu. Oysa ki kristada su oluşuyordu. Dolayısıyla 1 ve 2 mitokondrilerin kristasında gerçekleşir. Cevabımız Adana.
Evet, 33. sorumuz bir karaciğer sorusu. Şimdi önce damarları bir inceleyelim tekrar. Kapı toplar damarı biliyorsunuz bağırsaktan besinleri alıp karaciğere getiren bir damardı. Açken kütle fazlaydı glikoz, tokken kapı toplarında fazlaydı. Karaciğer atar damarı özellikle oksijen ve amonyak gibi maddeleri getiriyordu. Peki bol miktarda karbonhidratlı besinlerle beslenmiş kişi, yani tok, yani bağırsaklarından glikoz emilimi çok. Peki ince bağırsaktan besin emilimi devam ettiği sırada 1, 2, 3 nolu damarlardaki karbonhidrat miktarı için aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru olabilir? Şimdi düşündüğüm zaman ince bağırsaktan çok miktarda glikoz kapı toplar damarıyla karaciğere geldi. O zaman en fazla 3 nolu damarda glikoz var. Peki glikozun bir kısmı karaciğerde glikojen olarak depolandı. Acil durumlarda kullanılmak için. O zaman 2 nolu damarda daha az glikoz var. Peki 1'e geldiğim zaman o çıkan damardan çıkan glikoz bütün vücudu dolaşarak gelecek. Dolayısıyla glikoz azalarak gelecek. O zaman en az glikoz 1 nolu damarda olacak. 3, 2 ve 1. O zaman cevabımız Bursa olacak. Bitkilerde bulunan yapılardan hangileri terlemenin yetersiz olması? Ne zaman yetersiz olur? İşte hava çok nemliyse ve sıcaksa terleme azalır. Toprakta su miktarı azalırsa terleme azalır. Peki yetersiz olması durumunda bitkideki fazla suyun sıvı halde dışarıya atılması. Sıvı halde dışarıya atılması demek biliyorsunuz gutasyon. Sınıfta demiştim, bitki terleyemezse ağlamaya başlar. Peki nereden yapar bunu? Hidodotlarından, yaprak kenarlarındaki açıklıklardan. Lentisel, stoma ve kütikülerin hiçbir ilgisi yok. Cevabımız yalnız bir Adana. 35. soru bir fotosentez sorusu ve işaretleme yöntemi. Biliyorsunuz ki fotosentezde bazı giren gazları ya da suyun oksijeni işaretleyerek oluşan ürünlerdeki yapıyı inceleyerek neyin neye girdiğini anlayabiliyorduk. Şimdi birinci deneye baktığım zaman karbondioksit normal verilmiş, suyun oksijeni işaretli. Biz biliyorduk ki suyun oksijeni atmosfere veriliyordu. O zaman buradan çıkan oksijen işareti çıkacak. İkinci deneye bakıyorum. Bu sefer karbondioksitin oksijenini işaretlemiş. Biliyorum ki karanlık evrede Kelvin çemberinde karbondioksit kullanıyor ve besinin içine giriyor. O zaman besinin oksijeni burada işaretli çıkacak. Buna göre deneyler sırasında işaretli oksijen atomuna moleküllerden hangilerinde rastlanabilir? Deney 1'de üretilen glikoz. Hayır.
Deney 2'de üretilen oksijen. Hayır. Deney 1'de üretilen oksijen. Evet. Deney 2'de üretilen glikoz. Evet. Yani cevabımız 3 ve 4. 36. soru insanda üreme sistemi ile ilgili bir hormon sorusu. LH hormonunu sormuş. Lüteinleştirici hormon. Biliyorsunuz ki dişilerde LH hormonu yumurtanın kanala çıkmasını ve korpus luteum'un oluşmasına neden oluyordu. Erkeklerde ise testislerde Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonunun üretilmesine neden oluyordu. Ve bu LH hormonu hipofiz bezimizden salgılanıyordu. Peki hangilerine sahiptir? Dişilerde süt salgısını başlatma. Hayır, bu LTH, luteotropik hormonun görevi, prolaktinin görevi. 2. Erkeklerde testosteron. Biraz önce söyledim. Testislerde Leydig hücrelerini uyararak testosteron denilen hormonun üretimini sağlıyordu. Bu doğru. Erkeklerde testis, dişilerde yumurtalıktan salgılanan, hayır biraz önce söyledim. LH hormonu hipofizden salgılanan bir hormondur. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Yalnız 2. 37. sorumuz bir bağışıklık immün sistemi ile ilgili bir sorumuz. Bir hastalık etkeni ilk kez vücuda girdiğinde gösterilen bağışıklık tepkisine birincil bağışıklık deniliyordu. Şöyle grafiğimizi çizelim. Bir X antijeni girdi. Önce lenfositler onu tanıdı. Daha sonra ona uygun antikor üretilmeye başlandı. Bu birinci, ilk defa girmiş mikrop. Peki ikinci defa aynı mikrop girerse kanda belli bir miktar antikor var ve tanındığı için daha fazla antikor üretimine neden olacak. Buna da ikincil bağışıklık deniliyor. Peki buna göre aynı antijene karşı oluşturulan birincil ve ikincil bağışıklık cevaplarında üretilen antikor çeşidi ikisinde de aynı. Çünkü mikrop aynı. İlgili antikorların üretiminin başlaması için gerekli süre. Bakın birincil bağışıklıkta belli bir süre geçti. Ama ikincil bağışıklıkta hemen tepki gösterildi. Dolayısıyla aynı değil. 3. Üretilen antikor miktarı. İkincil bağışıklıkta daha fazla ve etkili antikor üretildiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla 2 ve 3 farklılık gösteriyor. Cevabımız Edirne. Bir popülasyon sorusu, bir popülasyonun yoğunluğunun artışı çevre direncinde artışa neden olabilmektedir. Şimdi bu cümlenin anlamına baktığım zaman popülasyonda birey sayısı artmaya başladığı zaman yaşam alanı kıtlığı, besin kıtlığı, artık madde miktarının fazlalaşması ve rekabetin fazlalaşmasını görürüm. Peki buna göre durumlardan kaç tanesi popülasyonun yoğunluğuna bağlı olarak gösterilen bir çevre direnci faktörüdür? Avcı sayısının artması dış bir etkendir. Yani popülasyonun yoğunluğuna bağlı olarak gösterilen bir çevresel direnç değil.
Atık madde. Birey sayısı ne kadar fazlalaşırsa, yoğunlaşırsa daha fazla atık oluşturur ve çevre direnci baş gösterir. Tür içi rekabet. Düşünsenize, besin için rekabet daha fazlalaşmaz mı birey sayısı arttıkça? Peki iklim koşullarının değişmesi. Bunun popülasyondaki birey sayısının artmasıyla bir ilgisi yok ki. Peki yaşam alanı. Birey sayısı arttıkça yaşam alanı da tabii ki daralacaktır. Bu da bir çevre direncini oluşturacaktır. Yani 3 tanesi bir çevre direnci faktörüdür. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi çizgili kasların kasılması sırasında meydana gelen olaylardan biri değildir diyor. Şimdi hatırlayalım. Baş parmaklarım 2Z. Diğer parmaklarım aktin iplikler, I bandı. Yüzümde miyozin iplikler vardı. Hareket etmiyordu. Burnum H bandıydı. Ve kas kasılırken 2Z birbirine yaklaşıyordu. Aktinler miyozinlerin üzerine doğru kayıyordu. Kasın boyu kısalıyor, hacmi değişmiyordu. İpliklerin boyu değişmiyordu. A bandı da değişmiyordu. Peki I bandının boyu kısalır o zaman. Kastım. Oksijen tabii ki kullanımı artacak çünkü enerji gerektiren bir olay. Laktik asit miktarı tabii ki artabilir. Çizgili kasmış, hızlı kasıldığı zaman laktik asit miktarı artacaktır. 2Z birbirine yaklaşacak. Peki A bandı kaybolmayacak. A bandı olduğu yerde duruyor. Cevabımız C. Son sorumuz bir klonlama sorusu. Biliyorsunuz ki Dolly'yi kopyalamışlardı. Bir çekirdek verici anne var, bir yumurta verici koyunumuz var, bir de taşıyıcı koyunumuz var. Şimdi çekirdek verici koyundan, özellikle meme hücrelerinden alınıyordu, çekirdeği çıkartılıyordu. Yumurta vericisinin çekirdeğini çıkartıp atıyorlar ve çekirdek vericisinden aldığım çekirdeği yumurtaya naklediliyor. Ve bu döllenmiş bir yumurta gibi oluyordu. Daha sonra birkaç mitoz bölünme geçirerek taşıyıcı anneye naklediliyordu. Ve bir süre sonra Dolly doğuyordu. Şimdi Dolly'nin genetik yapısına baktığım zaman tabii ki genetik yapısı çekirdeği kimden aldıysan ona benzeyecektir. Yumurta vericisi sadece yumurtayı verdi ama mitokondri DNA'sı ona ait, unutmayın. Peki taşıyıcı sadece taşıyıcı. Peki soruyu alalım. Yukarıdaki şekilde ilk kopya canlı olan Dolly'nin oluşma evreleri gösterilmektedir. Bu çalışmayla ilgili olarak 1. Dolly'nin genetik yapısı çekirdek vericisi koyun ile aynıdır. Evet. Tıpatıp aynı. Bir tek ömür yaşları birbirinden farklı. 2. Dolly'ye ait mitokondriler yumurta vericisi. Biraz önce söyledim.
Her zaman yumurtamızdaki mitokondriyi taşıyoruz. Yani mitokondriyal DNA annemize ait, yumurtaya ait. Bu da doğru. 3. Dolly'de taşıyıcı anneye ait genler bulunmaz. Tabii ki bulunmaz. O sadece taşıyıcılık görevi yaptı. Cevabımız 1, 2, 3. Edirne. Teşekkür ederim.